Merhaba arkadaşlar. Yeni noktamız olan Çanakkale Küçükkuyu'daki kamp alanımıza geldik. Şu anda Mıhlı Şelalesi'nin çok yakınında bulunan Dedetepe kamp alanındayız.
Evet.
Burası e, yeni açılmış, daha bu sene işletmeye başlanmış bir e, kamp alanı. Birçok eksiği var ama e, işletme sahipleri çok tatlı insanlar ve çok güzel projeleri var. O yüzden e, seneye ve ondan sonraki senelerde buranın çok güzel olacağını düşünüyoruz.
Biz de onlarla çok güzel bir proje düşündük. Seneye hem onlar belli bir kitle toplayıp hem de biz belli bir kitle toplayıp buraya gelip şimdi birazdan size bir amfi alanı göstereceğim. Orada bir pilates ve yoga kampı yapmayı planlıyoruz. Bunun da haberini şimdiden vermiş olalım.
Umarım onlar işletmelerini güzel bir şekilde e, ilerletebilirler ve biz de birlikte bu projeyi yapabiliriz. Size şimdi kamp alanını göstereceğiz. Gerçekten tamamen ormanın içerisinde ve yanından akarsunun aktığı e, bir yer burası. Çok güzel. Ormanda kamp yapmayı sevenler için oldukça ideal. Bir tane doğal havuz var. Birazdan oranın görüntülerini de göstereceğiz. Buz gibi ve harika bir su.
Zımba gibi yapıyor insanı yani <laughs> gerçekten.
Ödem attığını düşünüyorum. <laughs> Buna inandım.
<laughs>
Buraya aslında spor alanı olarak düşünmüşler ama tam olarak oturtamadıkları için şu anda araba falan park edilmiş. Böyle bir otopark görünümü var. Gördüğünüz her yere çadırınızı atabilirsiniz. Belli bir sınır yok, çadırlar burada olacak vesaire diye. Hoşunuza giden istediğiniz yere çadırınızı koyabilirsiniz.
Tam şu kısım hayvan barınaklarının olduğu yer. Dört tane bir hayvan barınağı var orada.
Ağıl.
Ben onu bilmiyordum.
Onların ismi ağıl. E, onlara da hayvan konuluyor. Keçi falan konuluyor. Bizim Samsun'daki köyde vardı.
<laughs>
Buna da inek koyuluyor. <laughs> At ya da ahır. Burada iki tane duş kısmı var. Burada e, bulaşık yıkama kısmı var ve içeride hamam var. Şimdi hamamı göstereceğim size.
Hadi gidelim. <laughs>
Bak, ırbık bile var.
Tabii daha tamamlanmadığı için güzel bir görüntü yok ama restore edildikten sonra bayağı güzel olacak.
Harika olacak burası. Yan tarafta da tuvalet kısmı var.
Peki bize şuradaki biraz projeden bahseder misin?
Bunun yapılma amacını hemen anlatıyorum. Üst tarafında bir tane e, boşluk var. O boşluktan geceleri böyle e, yıldızları izleyebileceksiniz. Yanları tamamen kapatılacak. İki kişi buraya yattığında o boşluktan gece yıldızları ve ayı çok güzel seyredebilecek.
Şimdi şöyle boşluğu göstereyim ben size şu aradan geçerek. Şu şekilde bir görüntü olacak.
Bungalov evler de var burada. Şu anda restore ediliyor. Ee, bize şu anki fiyatını söyledi. İçeride tuvalet ve duş yok. Ortak kullanım alanını kullanıyorsunuz. Sadece yatak var ve e, içeride kaç kişi kaldığını önemsemiyorlar. Ve iki yüz T L diye söylediler.
O az önce bahsettiğimiz projeyi inşallah burada gerçekleştireceğiz seneye.
Umarım olur.
Bu alanda bir tane şömine var. Onun dışında burası da restore edildikten sonra bir sanat atölyesi olarak kullanmayı planlıyorlar. Şimdi sizi asıl manzaraya doğru götürüyoruz yavaş yavaş.
Asıl güzel yerlere doğru gidelim. Burası mutfak. Mutfakta bir tane taş fırın var ve içeride buzdolapları var. Buraya kadar çıkmışken buzdolabından yiyeceklerimizi de aldık. Dikkatli geçiyorum çünkü merdivenleri göstersin Batuhan size.
Şimdi nereye de?
Şimdi tam o havuz, doğal havuzun olduğu kısma gidiyoruz.
Geç bakalım önden, ben seni takip ediyorum.
Tamam, burada bir tane kapı var.
Buradan geçiyoruz. Küçük bir köprü yapılmış. Köprüden geçiyoruz şimdi. Çok fazla cırcır böceği sesi var. O yüzden sesimiz kötü geliyorsa kusura bakmayın.
Ama doğadayız. <laughs>
Buradan çok güzel bir soğuk su akıyor. Ve temiz, içilebilir. Biz çadırlarımızı buraya koyduk.
Bu alandan da doğal havuza doğru gidiyoruz şimdi. Size alanı gösteriyorum. Birazdan da nehiri göstereceğim. Dediğim gibi tam bir orman. Nasıl burası Eda?
Bahsettiğimiz doğal havuz burası.
Şimdi içine atlama zamanı, hadi.
Hadi atlayalım.
Kamp yaptığımız alan burası işte. Arkamızda nehir var. Buraya akan su Kaz Dağları'nın eteğinden akıyormuş. O yüzden su hem çok temiz hem de hem de buz gibi.
Hem de soğuk.
Şimdi akşam yemeği yeme zamanı. Hava karardığı zaman da buranın nasıl bir ortam olduğunu size göstereceğiz. Herhangi bir ışık yok, sadece kendi ışığımız.
Evet. Tamamen doğal. Her şey.
Üşüdün mü sen?
Üşüdüm ben birazcık. Dün hiç üşümemiştim ama evet bugün esiyor, üşüdüm ben de.
Bugün esiyor. Bugün esiyor.
Aynen.
Ayrışko yine yemek yapıyor.
Beğendin mi makarnayı da?
Çok güzel olmuş. Ayrışko güzel yapmış.
<laughs>
Afiyet olsun. Heh. Ekstra domates de doğrayabilirim arkadaşlar.
Etraf karanlık ama bizim ışığımız var. <laughs>
Açtım bazen ağzımı.
Biz Mıhlı Şelalesi Kamping'de e, günümüzü bitirdik. Şimdi buranın işletme sahibiyle konuşacağız birlikte.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mıhlı Şelalesi'nden Mehmet Mirza ve buranın bir yerel tur rehberiyim. Siz buraya geldiğinizde, buraya kamp çadırı attığınızda, hani o hayalinizdeki tatil var ya, ben kampımı alayım, gideyim bir yere çadır atayım, oranın tüm güzelliklerini iki gün boyunca gezeyim, pılımı pırtımı toplayayım, başka bir yere gideyim kamp çadırı atayım. Ben buradaki gezilecek tüm yerlerin rotasını size veriyorum.
Aynen.
Kanyon aşmak dersiniz ya da insanların görmediği çeşitli güzelliklerdeki manzaralar mı dersiniz? İnsanların daha keşfetmediği, isminin bile bilinmediği çeşitli güzel manzara turları olsun, doğa, şelale turları olsun. Bunların hepsinin bilgisini size, sizlere veriyorum ben.
Evet.
Sizleri buraya beklerim.
Mıhlı Şelalesi'nin hemen sinekten konuşamadım. <laughs> Peki. Işığın çok kuvvetli.
Kuvvetli mi?
Hiç gözükmüyorsun bile.
Baksana. Ulan işte gözükmüyor değil mi?
Evet, bak.
E böyle çek bakayım beni. Kırmızı yapar mısın? Yap kırmızı. He, nasıl?
<laughs> Evet tabii.
Daha iyi oldu değil mi?
<laughs> Orada durduğum zaman ben orada düşünüyorum, devam ediyorum. Senin bir yapmıyorum amına koyayım.